Evet, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı ve Yönetim Kurulu üyelerimle birlikte gecikmiş de olsa bir ziyaretimizi bugün gerçekleştiriyoruz. Ne de olsa Ramazan Başkanı hane halkından saydığımız için gelmesek de kalbimizde, gönlümüzde hep buradaydı. Uzun süreden beri kendisini ve yönetim kurulunun çalışmalarını yakından takip ediyorum. Bugüne kadar yapmış olduğu başarılı çalışmaları kendisine teşkilatım ve yönetim kurulunun huzurunda Malatyalılar adına bir kez daha teşekkür ediyorum. Çok büyük bir ivme kazandırdı. Ticaret borsasıyla hedeflerimizi büyüttü. Yapmış olduğu çalışmalarla borsayı güdük, kadim bir STK olmaktan çıkarıp Malatya'da ekonomiye yön veren bir STK olma yolunda hızla gidiyor. Bu çalışmalarından dolayı da kendisine, yönetimine ve arkadaşlarına teşekkür ederim. Bize de düşecek olan her türlü görevde bir Malatyalı olarak, bir Malatya milletvekili olarak, Milliyetçi Hareket Partisi'nin mensubu olarak desteğimiz sonuna kadar kendisiyle beraber olacaktır. Bundan sonraki çalışmalarını yakından takip edip desteklerimizi, bilgilerimizi, birikimlerimizi de paylaşacağımızı umuyorum.
Evet, Sayın Vekilimiz ve il yöneticilerimizle birlikte bugün Malatya'mızda gerçekten göreve geldikten beri yaptığı gayretli çalışmalarla, kayısıyla ilgili yaptığı mücadeleyle ses getiren STK'larımız olan Ticaret Borsası Başkanımızı ve kıymetli yönetimini ziyaret ediyoruz. Kendisine bu gayretlerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Gerçekten kayısının daha önceki yıllarda hak etmediği yerden şu an hak ettiği konuma yavaş yavaş ilerlemesinde kendisinin büyük bir katkısı vardır. En son olarak TMO'nun kayısı alımı yapmasında ve lisanslı depoculukta göstermiş olduğu üstün gayretlerden dolayı kendisine ve çalışma arkadaşlarına teşekkür ediyoruz. Biz de Milliyetçi Hareket Partisi olarak bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da Malatya ile ilgili yapacağı her türlü faydalı çalışmalarda yanında olduğunu belirtmek isteriz. Kabulünden dolayı da tekrar teşekkür ediyoruz.
Beraber bugün ticaret borsamıza yapmış oldukları bu ziyaretten dolayı çok teşekkür ediyorum. Şeref verdiler. Sayın Vekilimiz de yaklaşık 2,5 yıldır çalışma süreci içerisinde kendisinin de seçildiği günden bugüne kadar telefonla çok sık her fırsatta gerek sektörün sorunlarını gerekse özellikle Malatya'nın bir tarım şehri olması hususunda karşılaştığımız bütün problemlerle ilgili sürekli istişare halindeydik. Yerelde de burada da Sayın İl Başkanımız da Konuyla çok yakinen ilgilendiği için de her fırsatta ziyaretlerimizde de kendilerini bilgilendirdik. Malatya Ticaret Borsası özellikle bu şehrin en önemli ve en kıymetli ekonomik geliri olan kuru kayısı konusunda da hepimizin ortak paydası olduğu yönündeki tavrı ve davranışlarıyla da biz kuru kayısı da bu şehrin hepimizin ortak paydası gibi gördüğümüz için burada hiçbir siyasi parti ayrımı yapmadan kesinlikle milletvekillerimizi, il başkanlarımızı da her fırsatta sağlıklı ve doğru bilgilendirerek de kuru kayısıyla ilgili 50 bin üreticimizin umudu olan, bu şehrin mutlaka ekonomideki en önemli geliri olan kayısıyla ilgili her fırsatta en doğruyu ve en iyi yapmak için mücadele ettik. Gerek kuru kayısıda lisanslı depoculuğun hayata geçirilmesi, gerekse Toprak Mahsulleri Ofisi'nin müdahale alımlarını yapması konusunda da Sayın Milletvekilimizi de il başkanımızı da her fırsatta bilgilendirdik. Sayın Vekilim zaten her fırsatta meclis kürsüsünde sektörün karşılaştığı problemlerle, tarımla ilgili de bizim şehirde karşılaştığımız problemleri gerek Tarım Bakanlığı'na gerekse hükümete iletme konusunda her fırsatta meclis gündemine getirdi. Yerelde de kıymetli il başkanımız da kayısıyla ilgili katılmış olduğu bütün televizyon programlarında da kayısının hepimizin ortak paydası olduğunu, burada herhangi bir görüş ayrımı yapmadan bu şehrin 50 bin umudu olan kayısıyı en iyi noktaya taşımak için de yoğun bir mücadele verdik. Ben de uzun süredir yaptığımız çalışmaları yakinen takip ettikleri için de her fırsatta bize destek verdikleri için de ben hem kıymetli milletvekilimize hem de il başkanımıza ve il başkanımız nezdindeki bütün Milliyetçi Hareket Partisi yöneticilerimize sonsuz teşekkürler ediyorum. Bundan sonra da görev süremiz içerisinde kıymetli vekilimizi her fırsatta hem rahatsız edip yardım isteyeceğiz, hem de yaptığımız çalışmalar konusunda da bilgilendireceğiz. Malatya bir tarım şehri olma konusunda gerçekten önemli bir mesafe aldı. Şehirde ciddi anlamda özellikle barajlarla ilgili önemli yatırımlar yapıldı. Son iki barajımızla beraber biliyorsunuz 120 bin hektar bir sulanacak alan açıldı. Bir taraftan bunu diğer tarım paydaşlarımızla paylaşırken bir taraftan da siyasi iradeyle de yakın ilişkilerle inşallah sorun ve sıkıntıları çözmeye devam edeceğiz. Ben tek